Evet, merhabalar. Şubat iki bin yirmi altı Hyundai Tucson fiyatlarında da sürprizler karşımıza çıktı. İndirimli fiyatlar görüyoruz. Serinin başlangıç seviyesi konfor donanımda artık iki milyon üç yüz seksen dört bin lira yerine iki milyon iki yüz seksen sekiz bin liralık kampanyalı fiyat görüyoruz. Bu da yaklaşık doksan altı bin lira seviyesinde fiyat düşüşü anlamına geliyor. Rekabet Koreli kardeşler arasında oldukça sert. Kia Sportage'da da bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin liralık rakamla Live paketi görmüştük. Kia Sportage burada eli daha güçlü olan taraf gibi gözüküyor. Çünkü burada Comfort pakette aynı Live paket Sportage gibi cam tavansız bir ürün. C segment S U V'lerde cam tavan oldukça önemli. Diğer modellere baktığımızda ise beş bin lira, altmış bin lira, yetmiş bin lira seviyesinde fiyat artışları olduğunu görüyoruz liste fiyatları bazında. Burada Prime pakette beş bin liralık artışı görürken Prime Plus Elite model gibi rakamlarda altmış bin lira seviyesine çıkmış oluyor fiyat listesi üzerinden zamlar. Hyundai Tucson dediğim gibi giriş seviyesinde doksan altı bin lira indirimle karşımıza çıkıyor. Sizce Şubat iki bin yirmi altıda iki milyon iki yüz seksen sekiz bin liralık başlangıç fiyatıyla Tucson satış başarısı elde eder mi? Siz bu aracı tercih eder miydiniz? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.